Merhaba gençler. Bugünkü dersimizde kesişen kuvvetlerin dengesini göreceğiz. Şimdi arkadaşlar aynı düzlemde bulunan doğrultuları kesişen üç kuvvetin etki ettiği bir cisim dengedeyse bu üç kuvvetin bileşkesi yani vektörel toplamı sıfır olur. Şimdi şu noktaya etki eden F bir, F iki ve F üç dengede ise vektörel olarak F bir artı F iki artı F üç eşittir sıfır olacaktır. Yani bu işlemleri Lami teoremi ile yapabilirsiniz ya da farklı kurallarla yapabilirsiniz. Ama ben en kolay olarak şu şekilde yapıyorum. Herhangi, daha doğrusu üçünü ucuca eklediğimde başlangıç noktasına geri gelmesi gerekiyor. Toplamlarının sıfır yapması gerekiyor. Yani şöyle F birden başladım. F birin ucuna F üç'e eklersem, onun da ucuna F ikiye eklersem başladığım noktaya geri geliyorum. Bu durumda başladığım noktaya geri geldiğim için bu durumda buradaki açılarla kuvvetler doğru orantılı oluyor. Yani kuvvetler temsil edildikleri uzunluklarla doğru orantılı olur. Üçgende madem büyük açı karşısında büyük kenar bulunursa bu şekilde ucuca eklediğinizde de büyük açı karşısında büyük kuvvet bulunacaktır. Çeşitli yöntemler var. Lami teoremi var fakat her soruyu Lami teoremi ile çözemeyebilirsiniz. Bu nedenle ucuca ekleme yani üçgen yöntemini kullanmak daha mantıklı olur. Peki ilk örneğimizle başlayalım. Ağırlığı on beş Newton olan bir cisim şekildeki gibi dengededir. Buna göre iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T bir ve T iki kaçtır demiş. Bunları ucuca ekliyoruz. Üçgen oluştururken genelde ben şöyle yapıyorum. Aralarında doksan derece olan kuvvetlerle başlıyorum. Şimdi şuradan başlayalım. T iki bu tarafa doğru. T bir bu tarafa doğru. on beş Newton da aşağı doğru. T ikinin ucuna T ikinin ucuna on beşi ekliyorum. Onun da ucuna T biri ekliyorum. Başladığım noktaya geri geldim. Şu açı yöndeş açılardan otuz yedi derece oluyor. Paralellikten o zaman şu açı otuz yedi, şu açı elli üç olur. Burası doksandır.
otuz yedinin karşısı on beş dediğim değer üç K ise elli üçün karşısı T iki dediğim değer dört K. O zaman hipotenüs değerim de ne olacak? beş K'ya eşit olacak. Buradan K dediğim beş gelirse T bir dediğim beş K'dan yirmi beş Newton, T iki dediğim dört K'dan ne gelecektir? yirmi Newton gelecektir. Cevabımız da o zaman ne olacak? yirmi beşe yirmi, yani Edirne olacak. İkinci örnek. on Newton ağırlığındaki cisimler ve F kuvveti ile şekildeki gibi dengededir. Buna göre F kuvveti kaç Newton'dur demiş. Şimdi şuradan devam ederseniz burası doksan, burası altmış, burası otuz olduğu için şurası doksan olur. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şuraya T dedim. T'nin ucuna F'e ekledim. F'in de ucuna on Newton'u eklediğimde şöyle. Başladığım noktaya geri gelmiş oldum. Yani üçgen yapmış oldum. Şimdi paralellikten şu açı otuz olur. Şu paralellikten. Şurası altmıştır. Diğer paralellikten şu açı altmış olur. Burası doksan olur. Yani elimde şu oluştu. Bu tarafa doğru bir T var. Bu tarafa doğru bir F var. Aşağı doğru da on Newton var. Burası doksan derece. Bu açı otuz derece. Bu açı altmış derece yaptı. Şimdi otuzun karşısı hipotenüsün yarısı. O zaman F dediğim beş Newton. altmışın karşısı da otuzun karşısının kök üç katı. Burası da beş kök üç Newton olur. Bize F kuvvetini sorduğu için cevabımız beş Newton olacak. Geldik üçüncü örneğe. Ağırlığı P olan türdeş küre şekildeki gibi eğik düzlem üzerinde F kuvveti ile dengelenmiştir. Buna göre F kuvveti kaç P'dir demiş. Şimdi küreye etki eden kuvvetlere bakalım arkadaşlar. Bir kere kendi ağırlığı var P. Burası doksan derece. Eğik düzlem üzerinde bulunduğu için bu adama eğik düzlemin gösterdiği bir tepki kuvveti olur. N. Tepki kuvveti her zaman cisme diktir. Şimdi açılara bakalım. Burası otuz, burası doksan olduğu için burası altmış olur. Burası altmış, burası doksan olduğu için şu üçgende burası da kaç olur? otuz olur. Şimdi üç kuvveti tek bir noktaya topluyorum. Şu küre merkezine toplayacak olursam. Sağa doğru F, Aşağı doğru P. Şu doğrultuda da N var. Şu açımız kaç derece? otuz derece. E şimdi bunları ucuca eklersek, üçgen yaparsak P'nin ucuna F'e eklersem, F'in ucuna N'i eklersem başladığım noktaya geri gelmiş oluyorum. Bu açımız doksan derece. Şu açıyı bulmuştuk otuz derece. Bu açıda ne yapacak o zaman? altmış derece yapacak. Buraya iki K dersem doksanın karşısı iki K ise altmışın karşısı K. İşte otuzun karşısı K. altmışın karşısı da ne olacaktır? K kök üç olacaktır. Şimdi F kaç P'dir diye soruyor. O zaman şuradaki K gördüğüm yere F'i yazabilirim. Yani F kök üç eşittir P ise F dediğim değer de buradan ne gelir? P bölü kök üç gelir. Yani bir bölü kök üç P. Dördüncü örnekle devam edelim. G ağırlıklı türdeş bir küre ip yardımıyla sürtünmesiz duvara şekildeki gibi bağlanarak dengelenmiştir. Doğrultusu küre merkezinden geçen ipteki gerilme kuvveti yirmi beş Newton olduğuna göre duvarın küreye tepkisi kaç Newton'dur demiş. Şimdi şurada gö- gösterilmeyen kuvvetlere bakalım. Kürenin kendi ağırlığı G. Duvarın gösterdiği tepki kuvveti N. Yani N'i şuraya getirecek olursak şöyle N. Aha burası T. Şu açı otuz yedi derece. Yani şöyle devam edersek şu açı kaç derece olacak? otuz yedi derece olacak. Yine bunları ucuca ekleyip üçgen yapalım. G'nin ucuna N'i ekliyorum. Onun da ucuna T'yi eklediğimde başladığım noktaya geri geliyorum. Bu açım otuz yedi derece. Burası doksan. Burası kaç yapar? elli üç derece olur. Şimdi T dediğimiz hipotenüs değerine kendisi kaç Newton vermiş? yirmi beş Newton. üç dört beş üçgeninin genişletilmiş halidir bu. Hipotenüs değeri yirmi beş, beşin beş katıysa diğerleri de beş katı olacak. üçün beş katı N, on beş Newton. Eğer G'yi sorarsa da dördün beş katı. O da kaç Newton olacak? yirmi Newton olacak. Bizim sorumuzun cevabı on beş Newton. Ağırlığı kırk Newton olan homojen küre sürtünmesiz eğik düzlemde şekildeki gibi ip ile bağlanarak dengelenmiştir. T gerilme kuvveti ve kürenin eğik düzleme uyguladığı F kuvveti kaç Newton'dur? Kürenin eğik düzleme uyguladığı F kuvveti dediği değer arkadaşlar aslında Eğik düzlemin küreye gösterdiği N dediğimiz kuvvetle aynı kuvvettir. Şimdi şu açı doksan derece. Kendi ağırlığı aşağı doğru kırk Newton. Açılara bakalım. otuz yedi ise şurası da otuz yedi olur. Az önce göstermiştik. Çünkü burası doksan, şurası elli üç olur. Burası otuz yedi olur. Şimdi şöyle yapıyorum. N'i yukarı çıkartıyorum şöyle. Yani üç kuvveti bir noktada topladım. N, T ve kırk Newton. N'in ucuna T'yi eklersem, onun ucuna da kırk Newton'u eklersem şöyle. Başladığım noktaya geri geliyorum. Şu açı doksan derece. Ters açılardan bu açı otuz yedi derece. Bu açıda kaç derece olur? elli üç derece olur. O zaman hipotenüs kırk, yani bu beş K'ya eşitse K dediğimiz sekizdir. O zaman otuz yedinin karşısı olan T üç K'ya eşit olur. Yani yirmi dört Newton olur. elli üçün karşısı olan N dört K'ya eşit olur. Yani otuz iki Newton'a eşit olur. yirmi dörde otuz iki. Peki sıradaki örnekle devam edelim. Altıncı örnek. P ağırlığındaki küresel cisim X Y levhaları arasında dengededir. Y levhasının küresel cisme uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü kaç P'dir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar, açılar duvarların yatayla yaptığı açılar eşitse duvarların küreye gösterdiği tepki kuvvetleri de birbirine ne olur? Eşit olur. Yani buradan da ne gelecektir? Bir T gelecektir. Buradan da bir T var. Tepkiler dik olduğu için şu açılar otuza otuz olur. O zaman şuradaki açı yüz yirmi derece olur. Şimdi üç kuvveti tek bir noktaya toplayalım. Bir de kürenin kendi ağırlığı var. Onu şuraya toplayacak olursak, şimdi şu tarafa doğru T, şu tarafa doğru T, aşağı doğru da P olacaktır. iki T arasındaki şu açı yüz yirmi derece. İki kuvvet eşit aralarındaki açı yüz yirmi derece ise bileşke açıortay üzerinde olur. T'lerden bir tanesine eşittir. Yani bu durumda tepki kuvveti P'ye ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Cevabımız bir.
Yedinci örnek. Düzgün türdeş bir küre şekildeki gibi dengededir. K düzleminin küreye uyguladığı tepki kuvveti N K on iki olduğuna göre L düzleminin tepki kuvveti ne kadardır demiş. Şimdi üç kuvveti bir noktaya toplayalım arkadaşlar. Şu N K, şu N L, bir de aşağı doğru kendi ağırlığı var P. P ya da G. Ee, buradan yapmamız gereken işlem ne? Şunlar arasındaki açı doksan derece. Açıları bulmamız gerekiyor. Açıları da şöyle bulabiliriz. Şunu şöyle çizdiğimde burası elli üç ise şurası otuz yedi olur. Şurası dik olduğu için şu üçgende o zaman şurası elli üç olur. O zaman burası da otuz yedi olur. Şimdi bunları ucuca eklerseniz, N L'nin ucuna N K'yı eklerseniz, onun da ucuna ağırlığı eklerseniz P'yi, başladığınız noktaya geri döndünüz. Ters açılardan burası otuz yedi oldu, burası elli üç oldu. Şimdi bize ne vermiş? N K yani otuz yedinin karşısını on iki Newton vermiş. üçün dört katı. O zaman elli üçün karşısı N L, dördün dört katı on altı Newton olur. Eğer bize ağırlığı sorsaydı da on iki, on altı ağırlık da ne kadar olacaktı? yirmi Newton olacaktı. N L'yi sorduğu için N L'nin değeri on altı Newton olur. Sekizinci örnek. Her birinin ağırlığı P olan özdeş ve homojen iki küre bir kutu içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre alttaki kürenin kutunun tabanına uyguladığı F kuvveti <clears throat> kaç Newton'dur? Şöyle alalım. Evet. Şimdi kürelere etki eden kuvvetler arkadaşlar. Bu F dediği değer aslında zeminin bu e, küreye uyguladığı tepki kuvvetidir. N zemin diyelim ona. Yan yüzeylerden bunun uyguladığı tepki kuvveti N bir, bunun uyguladığı tepki kuvveti N iki. Kürelere bir de ağırlıklara etki eder. Buradan aşağı doğru P, buradan aşağı doğru P. Şimdi sistem dengede olduğu için sağa çekenler sola çekenlere, aşağı çekenler yukarı çekenlere ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bu eşitliği yazarsak o zaman N bir N ikiye eşit olur. Bunlar dış kuvvetler, yani dışarıdan küreye etki eden kuvvetler birbirini dengeler. Bir de iç kuvvetler birbirini dengeler. Şunlardan birini bulurken iç kuvveti kullanacağız. Şimdi burada n bunları eşitliğini yazarken o kuvvetlere girmemize gerek yok.
N Z de yukarı doğru olan N Z'de aşağı doğru olan P'leri eşitlemek zorunda. O zaman N Z dediğim değer ne olacaktır? iki P olacaktır. Kendisinin o zaman F dediği değer iki P'ye eşit olur. Yani cevabımız Edirne. Evet, gelelim dokuzuncu örneğe. Bu sefer yan duvarlardan birinci duvarın uyguladığı tepki kuvvetini soracak bize arkadaşlar. Bakın onu da şöyle yapacağız. Şuradan N bir etki ediyor. Buradan N iki etki ediyor. Buradan N zemin etki ediyor. Onlarda sıkıntı yok. Şu ağırlığı var aşağı doğru otuz. Ağırlığı var aşağı doğru otuz. Bir de sistemin içerisinde kürelerin birbirine uyguladığı kuvvetler var. Bunlar iç kuvvetler. Bunlar birbirini ne yapıyor? Dengeliyor. Şimdi dikkat ederseniz şöyle bir çektiğim zaman burada bir üçgen elde ediyorum. Peki bu üçgenin uzunluklarını ya da buradaki açıyı nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız. Şu iki duvar arasındaki mesafe on sekiz santimetre. Kürelerin her birinin yarıçapı beş santimetre. O zaman burası beş ise buradan ötesi de beştir. Çünkü şurayla aynı. beş, beş, on. Tamamı on sekiz ise şu araya sekiz kalır. İki kürenin yarı, e, merkezlerini birleştiren şu doğrunun her biri yarıçap beşe beş olduğu için tamamı on santimetre olur. O zaman şu uzunluğa altı kalır. Demek ki benim şuradaki açım otuz yedi derece. Gör, görebildik mi altı, sekiz, onu? Evet, burası sekiz, burası altı, daha doğrusu burası sekiz, burası on sa burası da altı olmak zorunda. O zaman buradaki üçgende altıyı gören otuz yedi olur. Şimdi gelelim N biri bulmaya. E ben N ikiyi bulursam aynı zamanda N biri de bulmuş olurum. Çünkü N bir N ikiye eşit. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yukarıdakine daha az kuvvet etki ettiği için yukarıdaki N ikiyi buluyoruz. N ikiyi bulursak aynı zamanda N biri de bulmuş oluruz. Onu da şöyle yapıyorum. Sadece şu küreye etki eden kuvvetlere bakıyorum. Aşağı doğru otuz. Şuraya çizelim onu. Aşağı doğru otuz. Sola doğru N iki.
Alttaki kürenin üstteki küreye uyguladığı tepki kuvvetine de N diyorum. Burası doksan. Şu açıyı kaç bulmuştuk? otuz yedi derece bulmuştuk. Şimdi otuz yedinin karşısı otuz ise burası elli üç olur. elli üçün karşısı N iki dediğim değer kırk Newton olur. Kürelerin birbirine uyguladığı tepki kuvveti de elli Newton olur. Benden N biri sormuştu. N bir dediğim N ikiye eşitti. O yüzden onun da değeri kaç Newton olur? kırk Newton olur. Yani cevabımız kırk Newton. Evet. Gelelim onuncu örneğe. Ağırlığı G olan K cismi şekildeki gibi F kuvvetiyle dengededir. Cismin ağırlığının F kuvvetinin büyüklüğüne oranı G bölü F <clears throat> kaçtır diye soruyor. Şimdi sistem dengedeyse arkadaşlar kuvvetler temsil edildikleri uzunluklarla doğru orantılı olur. Şimdi bu sistem için şu noktayı alacak olursak ip gerilmesinin iki bileşeni olacak. Bir şu tarafa doğru bileşen T, bir de yukarı doğru bileşen iki T. iki birim olduğu için. Peki küreye başka etki eden kuvvetler var mı? Evet, sola doğru bir F kuvveti vermiş bize. Aşağı doğru da ağırlık var G. Madem bu sistem dengede, yukarı çeken aşağı çekene, sağa çeken sola çekene ne olmalı? Eşit olmalı. O zaman G'yi dengeleyen aşağı doğruyu dengeleyen iki T. Sola doğru F'i dengeleyen de bir T. Bu oran kaça eşit olur? ikiye eşit olur.